Herkese merhaba, ben Estel. Bugün sizlere vizyon oluşturma rehberinden bahsetmek istiyorum. Vizyon derken gözlerimizi kapattığımızda hayatımızla ilgili olmak istediğimiz yer, yapmak istediğimiz şeyler, nasıl bir yerde yaşamak istediğimiz, nasıl hissetmek istediğimizi kapsayan genel bir öğreti. Biliyorsunuz ki vizyonu oluştururken genelde panolar yapılır, resimler kesilir, kelimeler yazılır ve onu karşınıza koyduğunuz zaman o panoyu, vizyon panosunu gerçekten ilham veren bir yanı da vardır. Ama ben biraz onun ötesinde biraz daha manevi yönden bakmak istiyorum vizyon oluşturmaya. Çünkü her zaman her şey bizim panoya koyduğumuz gibi olmayabiliyor. Hayat bize sınavlarla geliyor ve o sınavları verirken vizyonumuz güncellenebiliyor sonuçta. Birazcık bu konudan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu dönemde ben de aslında kendimle ilgili vizyonumu güncellediğim, tekrardan dönüp aslında artık bunu istemiyorum veya bu vizyon benim için eskidi, buna tutunmak istemiyorum artık diye bıraktığım çok şey var. Kendim için yeni vizyonlar oluşturuyorum. Bedenime yeni duygular tanıtıyorum ki yeni olasılıklar olsun hayatımda. Ve kendimle ilgili öğrendiğim birçok şey de sarsılıyor. Yeni vizyonlar geliyor o yüzden gözümün önüne kendimle ilgili. Birazcık daha açmak istiyorum bu konuyu. İnsanlar ilk 3 yaşına kadar ailesinde, yaşadıkları evde, televizyon açıksa televizyonda, akrabalarda duydukları, gördükleri şeyleri bedenlerine kodluyorlar ve duygularına kodluyorlar aslında. Ve böyle bir duygusal zeka oluşuyor. Kendinle ilgili bir varsayımda bulunuyorsun o aldığın şeylerle. Tabii ki bu ilkokulda da devam ediyor, ortaokulda da, lisede de ve yaşadığın her şey sende bizlerde bir kod oluşturuyor. Ve biz vizyonumuzu oluştururken, yani geleceğe dair hayallerimizi genelde o kodlarla oluşturuyoruz. Yani sınırlı bir yerden, sınırlı bir duygu yerinden. Örneğin yetersizlik hissetmişsek çocukken, küçükken ya da terk edilmiş hissediyorsan çocukken, genelde seçimlerimiz ve hayatımız o yetersizlikten, korkudan, güvensizlikten oluyor. Ne zaman ki kendimizin farkına varıyoruz, kendimizin de bir gücü olduğunu anlıyoruz. O zaman yeni vizyonlar oluşturabiliyoruz kendimize. Bedenimize yeni duygular tanıtabiliyoruz. Hiç alışık olmadığımız, o 3 yaşına kadar ailemizde görmediğimiz yepyeni duyguları, yepyeni bakış açılarını hayatımıza katıp gerçekten tekamül yolculuğumuzda bir adım öteye gidebiliyoruz diye düşünüyorum.
Ve duygularını da ne kadar genişletirsen vizyonunda o kadar aslında olasılıklar da genişler. Yani sadece huzur arıyorsun, aradığını düşünüyorsundur hayatında. Ama belki yeni kelimeler türetmek gerekiyordur. İşte belki neşeyi, coşkuyu, arkadaşlığı, yepyeni değerleri vizyonuna katman gerekiyordur ki bu yeniliği yaşamına alabilesin. İşte o tanımladığımız duyguların ötesine geçtiğimiz bir öğretiden bahsediyorum şu anda aslında. Ve bir insanın neden vizyonu olmalı? Çünkü bana göre vizyon bir pusula gibi. Bir pusula gibi oluyor. Benim çocukken her zaman dediğim, içimden gelen bir niyet vardı. Bu hiçbir zaman değişmedi, hala aynı. Geriye dönüp bakıyorum, evet bunu mu istiyorum? Hala devam ediyor içimde. Bu niyette, bu vizyonumda ben aile hayatı ve ev hayatı ve iş hayatını dengelediğim, huzurla çalıştığım ve para kazandığım bir hayat istiyordum her zaman. Bu benim her zaman beynimin, zihnimin arka planında, kalbimden geçen bir niyetti. Ve hayatımı hep o vizyona göre kurguladım. Bu vizyonu her gün söylemedim kendime ama çok yerleşmişti bu bende bir şekilde. Ve bu benim için bir pusula oldu aslında. Her zaman düşündüm ki bir karar vermeden önce gerçekten bu yola, bu yapmak istediğim arka plandaki düşünceye, hisse, duyguya, vizyona hitap ediyor mu seçimlerim? Hep bunu sorguladım. Bu yüzden benim için sanki bilinçli bir karar gibiydi kendi işini evden çalışarak yapmak. Ve o vizyonun uzantısı gibiydi aslında. Bu yüzden aslında o vizyonu, o içinden gelen, nasıl yaşamak istediğini, ne dair hislerini gerçekten çok net bir şekilde içsel olarak biliyor ve hücrelerine tanıtıyor olman gerekiyor. Aynı zamanda bütün bu süreçte tabii ki bir vizyonu gerçekleştirmek için hani bir anda gökten düşmüyor sonuçta. Bir manevi sınamalardan geçiyoruz. Çünkü bu dünyaya biz tekamül etmeye ve sınavları vermeye geldik. Ben buna çok inanıyorum. O yüzden bazen beklemediğimiz şeyler oluyor hayatımızda. Beklemediğimiz sürprizler, olaylar oluyor ve bazen hiç karşılaşmadığımız duygularla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Ama o vizyonumuz var ve o vizyon belki o zaman güncellenmesi gerekiyor. Çünkü o duyguları, o deneyimi dönüştürüp belki vizyonunda yepyeni bir yer açacaksın. Örneğin zor bir annelik süreci geçiren birisi Belki bu alanda başkalarına destek olacak. Yani yaşadığımız zorlukları veya hayatımızda gerçekten havadan <laughs> düşmeyen ama koşullarımızı oluşturmaya çalıştığımız zorlukları vizyonumuzun bir parçası haline getirip manevi olarak bizi güçlendirdikten sonra başkalarına ilham olabileceğimizi düşünüyorum. Bence bu da vizyonun bir parçası. Vizyon oluşturmanın bir parçası. Yani yaşadığımız derslere bakıp o derslerden öğretiler çıkarmak ve o öğretileri bedenleyip başkalarına aktarmak. Bu da vizyonun bir parçası. Ve çok önemli bir şey de nasıl hissetmek istediğinle ilgili. Gerçekten ben mesela çok özgür hissetmeyi seven birisiyim. O yüzden benim özgürlüğümü destekleyecek kararlar vermem gerekiyor hayatımda. Ve ona göre bir yaşam tarzı oluşturmam gerekiyor. O özgürlüğe gitmek için kendimi aşmak, tabii ki özgürlüğün tanımı herkese göre değişir. Ben kendime göre yaptığım tanımda ona doğru gitmek için kendimi aşmam gerekiyor, kendimi geliştirmem gerekiyor, kendime kurallar koymam gerekiyor, kendimi disipline edip bir yetişkin olmam gerekiyor. Nasıl hissetmek istiyorum? Eğer eğlence hissetmek istiyorsam bunun için de bir adımlar atmalıyım. O yüzden şimdi bunu kapadıktan sonra belki şunu yapabilirsiniz. Gerçekten ne hissetmek istiyorum ben hayatımda? Neyi hissetmeye ihtiyacım var? Ve bugüne kadar aldığım dersler neler bu hayattan? Geçmiş olduğum sınavlar neler? Bu sizin vizyonunuzda mutlaka bir yeri olan, başkalarına da dokunabileceğiniz bir yan aslında. Olgunlaştığımız yer bizi bilge yapan yerdir ve o bilgeliği sahiplenip başkalarına da alan tutabiliyoruz o konularda. O yüzden vizyonu oluştururken nasıl yaşamak istiyorum, ne hissetmek istiyorum, aldığım dersler neler şu ana kadar. Bunu hem iş yaşamınıza aktarabilirsiniz hem de ilişkilerinize. Ondan sonra bu duyguları tanımladıktan sonra resimler kesip, yazılar yazıp, kelimeler yazıp renklendirebiliriz. Gözlerimizi kapatıp bütün o vizyonu hücrelerimizle hissedebiliriz. Nasıl yaşamak istiyoruz? Nerede yaşamak istiyoruz? Nasıl duygular hissetmek istiyoruz? Bilgeliğimiz ne yönde? Özellikle kendi işini yapmak isteyenler için ve kişisel marka olmak isteyenler için de bence çok kıymetli bir çalışma alanı vizyon oluşturmak. Çünkü bütün bu yaşadıklarınızı ve hissetmek istediğiniz duyguları sahiplendikten sonra planlama yapmak çok daha kolay oluyor. Bir sonraki videoda da bir adım öteye gidip aslında nasıl planlama yapılır bundan bahsedebiliriz. Vizyonunuzu oluştururken bu rehber, umarım bu kısa video size destek olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.